Merhaba arkadaşlar. Xiaomi yetmiş Mi A Lite modeline Türkçe asistan dil desteği ekleyeceğiz. Ee, bunun için bazı dosyalar indirmemiz gerekiyor. Bu dosyaları da videonun altına ekleyeceğim linklerini. Ee, dosyamızı buradan, yani bu dosyayı indiriyoruz. Orijinal yapmak istiyorsak da yine beğenmedik Türkçe dil desteğini, örnek söyleyeyim. Eski haline çevirmek istiyorsak buradan da eski haline çeviriyoruz. Dosyamızı indiriyoruz. İndirelim masa üstüne. Ee, ürünü çok beğendim. beş yüz miliamperlik bir bataryası var içinde. Şarj ediyor. Ee, park modu var. Park modu olması güzel. Herhangi bir kaza anında otomatikman kayıt yapıyor. Ekstra G P S anteni takabiliyorsunuz. Ee, Pro ile arasında sadece sesli asistan da, yani komutla, sesli komutla şey yapabiliyorsunuz. Kayıt yaptırabiliyorsunuz. Başka bir fark yok. Ve Full H D çekiyor. Dosya burada, dosyamız.
Start recording emergency video.
Ee, şöyle zaten şu anda sanki kaza yapmış gibi video çekiyor. Otomatikman video çekiyor. Dosyamızı şöyle bir S D kart aracıyla ekleyeceğiz.
The memory card has been removed. Shutting down the device.
Meme, meme kartı çıkartıp takıyoruz. Bilgisayarımıza, bilgisayarımıza dosyamızı açıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı direktmen kopyala, boşluğa yapıştır. Kap, kapat, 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 çıkar. S D kartımızı çıkartıyoruz. Tekrar cihazını takıyoruz. Taktıktan sonra sağ taraftaki ufak tuşa, dörtlü tuşun sağ tarafındakine basıp power düğmesine bir kez basıyoruz.
Ve update moduna geçiyor. Ondan sonra bırakıyoruz. Update dosyayı çekiyor. Şu anda update yapıyor zaten. Update dosyayı çekiyor. Ona göre Türkçe asistan dil desteği geliyor. Menüler yine İngilizce. Ee, sadece asistan tarafında Türkçe yapıyor. Yani ürün güzel. Ben beğendim. Size tavsiye ederim. Neomarin'deki mağazadan aldım. Yeni açılmış. dört yüz elli T L'ye aldım. Taksitleme yapıyorlar zaten. Yani Türkçe dil
Park izleme modu açılıyor.
Evet, Türkçe asistan dil desteği de gelmiştir.
Video kaydı başladı.
Evet. Ürünümüz bu şekilde Türkçe dil desteği oluyor. Ama dediğim gibi menüler hala tam net değil ama şöyle görebilirsiniz. İngilizce.